Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel Roblox oynuyordum. Arda hiçbir şey girmemiş. 3 arkadaş. Bugün sizlerle birlikte Ben 10 oynayacağız. Legend Pro Berat 21 bu ismi takip edip ve benim ismime gelebilirsiniz. Sizlerle birlikte arkadaşlar en sevdiğim Ben 10'ları size göstereyim. Daha fazla konuşmadan önce videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videoya geçelim. Daha yüklenemedi. Bekleyin, ekranın ters dönmesini bekliyorum. Durun. Girmedi. Şunların açılmasını bekleyin. Hiçbiri fark etmez. İlk önce buna giriyorum. Neden buna giriyorum? İlk neden buna gireceğiz? Barış abim var. Köydeyiz var. Tipimi görüyor musunuz? Görmüyorsunuz değil mi tipimi? Ana, internet yok. Bu internetliymiş. Bu internetle oynanıyor. Peki bu ben on fit game. Join sever dedi. Evet. Aynen bu internet. Aynen bu internetsiz çıktı. Şimdi ekran yan dönecek. Yan dönmesini istiyorum. Ha bir dakika, ekran böyle mi kaldı? Aynen. Ondan dönmüyor. Hadi ya dön. Döndü. Şimdi yatay olmasını istiyorum. Durun. Yatay, evet. Yatay oldu, daha dünya neden iniyor 2 saat? Onu bekliyoruz. Dünya hala inmedi. Hadi in gari ya. Dünya in gari. Brawl Stars tablette var. Ben neden şu anda Brawl Stars indiriyorum ki? Kapatıyorum. Brawl Stars istiyorsanız 2 dakika, zaten şu anda 2 dakika oldu. Brawl Stars istiyorsanız söyleyin. İstediğiniz video çeken bakın. Hiç video çekmiyordum. Ve artık Roblox videoları çekeceğim Harika Panda gibi. Evet arkadaşlar, Harika Panda ve Heron Poppy ve Panda'ya buradan bir küçük selam. Aa, hadi galin dünyaya. Arkadaşlar, Heron Poppy'ye ben kaç kere istek attım. Hiç isteğimi kabul etmedi. Yorumlara yazsın bari, isteğimi kabul eder misin diyeceğim ben yorumlara. İnşallah isteğimi kabul eder. 3 dakikadır dünya inmedi. 2 dakikadır hatta. Dünya in artık.
Arkadaşlar inmiyor, inmiyor. Neden inmiyor dünya? Ha indi, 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 indi. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Karakter seçme yerine gelecek. Sonra oyuna başlıyoruz. Heron Pipi abi. Neden bu kadar böyle yavaş iniyor? Onu da söyleyeyim. Köydeyiz. Köyde olduğumuz için. Kurban, dün zaten doğum günüm oldu. Kurban Bayramı. Bugün köye Kurban Bayramı'nda et kesmeye gelmeye geldik. Yani şimdi arkadaş aslında ben Uşak'ta yaşıyorum. Türkiye'de. Etap B7 blok 5. kat. Hadi gir. Girmeni istiyorum ama. Girdi de karakterimi seçmedim. Seçtim. Öldüm ya. Abi tek attılar. Ya nasıl tek atıyorsunuz siz bana ya? Onu seçme diyor. Şunu seç diyor. Neden onu seç? Albedo mu? Yanlış karakteri seçiyor ya. Ama ben şunu seçiyorum. Ha, geliyor karakterler. Bak şu benim. Ben şunu seçtim. Ha şimdi düzeldi. Abi merak etme. Ha, şimdi oyun düzeldi. Şimdi ben oynayabilirim. Gitsin. Karakterlerim de. Ben şunu seçiyormuşum. Bakın birinci sevdiğim bu. Allah Allah, neden ölüp duruyorum ben ya. Seç gideceğim de bak şimdi en sevdiğim karakterimi seçeceğim. Seçtim. Bak kesin öleceğim. Aa ölmedim bu sefer. Bir dakika. Herkes sevdiği karakteri seçti mi? Neden yürüyemiyorum? Abi zıplayabiliyorum, yürüyemiyorum. Çok çekeceğim. Abicim dur, yürüyemiyorum. Abicim yürüyemiyorum. Yürüyemediğim için zaten kendimi de öldürdüm.
Abi oyun yürümesini mi şaşırdı? Yapıyorum işte ya, yürümüyor. Tövbe tövbe. Abi diyor. Ulan şimdi. Gideceğim şimdi güzel bir tane karakter seçeceğim, onu yürüteceğim. İnşallah bak ben 23 yürür. İnşallah. Arkadaşlar zıplama tuşuna basıyorum. Bakın ileri yapıyorum, yürümüyor. Oyunda bir haksızlık. Beyler yürümüyor. Oyunda bak oldu. Olsun, ben de böyle oynarım. Yerime gelende ben de böyle oynarım. Eko eko. Yürüyemiyor kanka. Benim gibi o da yürüyemiyor. Dur, o yürüyebiliyor. Eko eko. Neden yürüyemiyorum? Sinirim bozuldu ya. Öf. Gitti Allah malı diyor ki TikTok izle. Ebenin cebini izle. Ana malı ya.
Bunun için canımı bile veririm.
Yumuşacık. Yumuşacık.
Beni mi bitireceksin ah, beni mi bitireceksin ah, beni de bir denesen ah, ama bak ben acımam ah.
Hakuna'da birbirinden eğlenceli
Benim tipimi görmek istiyor musunuz?
Hakuna'da birbirinden eğlenceli yayınlara katılıp
Surprise! İlk bölümde bile yüzümüzü gösteriyorum bakın.
11 Azerbaycan askeri şehit oldu.
Dın dın kara. Anne öldüm orada ben.
Cennetten çiçek mi topluyorum?
Herkesi sen gibi kokluyorum.
Diyorum. Ama sen başka bir kollarda bana sarhoş.
Ama sen başka bir kollarda, tam sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim vardı. Alacaklıyım yıllardan, acılara yürüyor korkmuyorum.
Acıları yürüyor. Bilmiyorum.
Arada kalbini yokluyorum.
Kaç yaşındayım biliyor musunuz? Burnum kanadı.
Hadi kendini bana öptür.
Burada benim.
Her yerim yanıyor, ateşimi söndür. Bitiyorum ah, yanıma yaklaş. Rengim benzin soldu, bu yüzümü güldür.
Burnum kanadı.
Düştüm yerlere nedensiz yere kaldır kadehi. Düştüm yerlere nedensiz yere kaldır kadehi tüm şerefsizlere bak.
Benim.
Revamı gördüklerim babaya dolsun tüm küllüklerim ya.
Benim ikinci büyük. 8 yaşında kaldım.
Yanlış tüm bildiklerim kana.
8 yaşında kaldım.
Düştüm yerlere, düştüm yerlere nedensiz yere kaldır kadehi tüm şerefsizlere bak.
8 yaşında kaldım. Burada.
Şimdi o mermiyi getiriyorum.
Yok. Bizim ev. Aa bakın bura bizim ev. Bakın benim ev. Uno, dos, tres. Arkadaşlar benim telefonum var. Tabletim yok. Şaka yap. Ve hangi telefonum var dersiniz? A2 Samsung. A2 Samsung telefonum var, onu söyleyeyim. 11 dakika oldu.
Mahalleme küstüm. Mahalleme küstüm geldim, tüm yanlışlarım yüzümdendir, koy bir kadeh daha. Giden gitsin son kez çalsın Müslüm.
Verdi. Hesap Berkcan abi. Allah. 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 Evet. Berk abi bugün video attın mı? Atmamış. Abi video atmadın ya.
Frank Michael delirmekte, bıktım hepinizi kazanmaktan.
Hayda. Neyse neyse. Berkcan abi arkadaşlar TikTok'ta ünlü. Ünlü ünlü. Ay selam. Neyse neyse. Çıkam galiba. Şimdi çekesim geldi var ya abi, ya bir çekeyim bak. Çekebileceğim mi ki? Yalnız böyle bir şey olacağım bilmiyorum da. Olur mu ki? Olur mu ya? Olmaz galiba. Lan oldu. Allah'ım. Dur şunu başka bir yere koyayım. Buraya.
Harbiden oldu. Şimdi TikTok'tan çıkıp videoyu kapatacağım. Dayım. Nehir. Anam yanlış kişi. Nehir. Aa Hecomay. Kerem. Ne videolar çekiyor lan? Kerem var ya bayağı video çekiyor ha sen bir. Avatar. <laughs> Avatar dedim lan. Ebenin 79 beğenimi. Benim bile o kadar beğenim olmuyor ya.
11 Azerbaycan askeri şehit oldu.
Çırpınırdın Karadeniz.
11 Azerbaycan askeri şehit oldu.
Çırpınırdın Karadeniz. Herkesi sen gibi kokluyorum ama sen başka bir kollarda.
Hadi kendini bana öptür. Her yerim yanıyor, ateşimi söndür. Bitiyorum ah.